Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası, Kahramanmaraş İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Kahramanmaraş Genç Girişimciler Kurulu ve Kahramanmaraş Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Fen Lisesi İşbirliği ile Kodlama Okulu Projesi eğitimleri tüm hızıyla devam ediyor. Bir öğrenciyle eğitime devam edilen projeyle çeşitli robotlar ve elektronik sistemler tasarlanabilir. Drone, otomasyon sistemleri, akıllı sistemler, uzaktan kumandalı araçlar, giyilebilir teknoloji gibi projeler yapılabilecek.
Periyotta toplam ürün sayısını toplam
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Kahramanmaraş Genç Girişimciler Kurulu Başkanı Aykut Balcıoğlu, Türkiye'de örnek bir çalışma olduğuna dikkat çekti.
Daha önce yapılmamış ya da yapılsa da bu kadar başarılı olmamış bir projeyi hayata geçirdik. Bunun gururunu yaşıyoruz. Kuruluşumuz Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin e, TOBB Kahramanmaraş Fen Lisesi ile TOBB Kahramanmaraş Genç Girişimciler Kurulu olarak bir ortak protokol imzaladık. Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve e, Ticaret Sanayi Odamızın işbirliğinde. Biz girişimciliği artırmak, girişimciliği çoğaltmak istiyoruz şehrimizde. Bununla alakalı projeydi ve teknoloji girişimciliği de günün gerekliliğiydi. Bu konuda biz faaliyetlerimize yön verdik. Bizim buradaki amacımız öğrenci arkadaşlarımızın faaliyetlerini incelemekti. Onlar neler yaptı onları görmekti. Akabinde de e, biz bu işi şu platforma taşımayı düşünüyoruz. Bu arkadaşlarımızdan yaptıkları oyunlar, robotik kodlamalar sonucunda alınan bilgi daha sonrasında bir yabancı yatırımcıyla buluşması ve bu arkadaşlarımızın startup dediğimiz şirketlerin yatırım almasını hedefliyoruz. Biz projenin başarıya ulaştığını ancak o zaman anlayacağız.
Türkiye Odalar